Kayınvalide ilk kez zayıf gelinine şiddet uygulamaya kalktı. Ama kadın aniden kırbaçı kaptı ve acımadan odadaki herkesi dövdü. Kapıdan giren kocası bile nasibini aldı. Kurnaz üvey kız kardeşi daha konuşamadan, kadın onu da kırbaçladı. Üvey anne daha ağzını açamadan, o da dayağını yedi. Kadının bu taşkınlığını gören kocası, ona diz çöküp özür dilemesini söyledi. Ama kırbaç henüz inmeye kalmadan, kadın çıplak elle yakaladı. Sonra el hareketiyle büyü yaptı ve adamı diz çöktürüp kıpırdatmadı. Ne oldu? Bu tokat, sana hainliğin cezasıydı. Sen ne cüretle oğluma vurursun, seni mahvederim. Ha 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 ha. Koca ne olduğunu anlayamıyordu. Daha önce kendisine boyun eğen karısı nasıl böyle değişmişti? Aslında bir gün önce kurnaz üvey kız ona tuzak kurmuştu. Ama adam karısını koruyacağına yüz adamı getirip karısını dövdürdü. Kadın son nefesini verirken tarikatın büyüğü gök gürlemesine yenik düşüp ruhu kadının bedenine girdi. Gözlerini açtığında adamın kırbacını havada yakaladı. Karşılık vermeyecek misin? Bu da ne şimdi? Ben yıldırım sınavındayken bana saldırmaya cesaret ettiniz ha. Ölümünüz geldi. Ama kadın onun ne dediğini anlamıyordu ve onların yıldırım sınavı sırasında ona saldırdığını sandı. Bu yüzden kırbacı alıp hepsini dövdü. İçini boşalttıktan sonra çevresine baktı ve orijinal bedenin anıları gözünün önüne geldi. O zaman anladı ki başka bir dünyaya ruhu geçmişti. Bedenin üzerindeki yaraları görünce kadın onun intikamını almaya karar verdi. Tam o sırada bir yardım çığlığı duydu. Hiç düşünmeden kendini aşağı bıraktı ve yukarıdan düşen küçük çocuğu yakaladı. Ama vücudu ağır yaralıydı. Dayanamayıp bayıldı. Neyse ki C E O zamanında yetişti. Kadın yeğenini kurtardığı için onu hastaneye götürüp muayene ettirdi. Geçmişini öğrendikten sonra C E O ona acıdı. Kadın uyandıktan sonra C E O ona boşanması için yardım teklif etti. Ama kadın o alçak adamın ailesini kolay kolay affetmeye niyetli değildi. Hiç düşünmeden C E O'nun teklifini reddetti. Ancak o sırada kadının dövdüğü adam ve kurnaz üvey kız kardeş aynı hastanedeydiler. Kadınla C E O'nun yalnız kalmasını görünce adam öfkeyle odaya daldı. Ama neredeyse canından oluyordu. Söylesene, sen neden bütün gece eve gelmedin? Başka bir adamla mı buluştun yoksa? Sakın sanma ki kıskanırım. Daha seni arayacaktım. Sen kendin ayağıma geldin ha. Ha. Ha, ha ha ha. Ablacım bırak onu. Polis amcayı öldürecek misin? Bayan He. Eğer bu şekilde zarar verirseniz hapse girebilirsiniz. Hapishane mi? C E O'nun uyarısıyla kadın buranın kendi dünyası olmadığını fark etti ve adamı serbest bıraktı. C E O kadına tekrar boşanma yardımı teklif ettiğinde kadın tekrar reddetti. Çünkü eve dönüp o ailesini eğitmek istiyordu. Eve girer girmez kötü kaynanasıyla burun buruna geldi. He Zhaoyan, sen utanmaz karı. Nasıl cesaret edip geri gelirsin? Sen